Of Neriman ya. Ne yapacağım ben bu kimyayı ya? Kafam almıyor ya. Zeka geriliği mi var bende acaba?
Bunu anlamanın bir yolu var.
Neymiş?
Seni ben çalıştıracağım.
Yok ya, soğursun benden.
Sen de bana bisiklet çalıştırırsın. Karşılıklı soğuruz. Olmaz mı?
Diyorsun. Bak olur öyle. Sen de az beceriksiz değildin o gün.
Ege!
Öyleydi ama. Nerede çalışacağız peki?
Ne haber çocuklar?
Ne olsun Memduh amca, biz de şeyi konuşuyorduk. Kimyayı konuşuyorduk.
Aha, belli belli.
Yok gerçekten dede ya. Kimyayı konuşuyorduk. Neriman beni çalıştırmazsa kalacağım ben.
O kadar sabrın var mı Neriman? Emin misin kızım?
Gülü seven katlanır. Ne yapalım, yardım et dede ya.
Vallahi gelin bizde çalışın diyeceğim ama ablan kıyameti koparır.
Sen izin istersen belki koparmaz.
Yok Ege, hayatta izin vermez. Yani hiç zorlamayalım boşuna.
Dedem de başımızda duracak ama.
Yine de olmaz der. Tanıyorsun artık onu.
Durun bakalım bir düşünelim.
Allah Allah. Birine benzetti herhalde.
Herhalde. Sınav ne zamandı?
Hafta başı.
Bir hafta.
Yani 2 günümüz kaldı dede.
Tamam. Sen akşam bize gel kızım. İzni babandan isteyeceğim. Dünürüne de hayır diyecek hali yok herhalde.
Aa, hay Allah. Fosilmiş.
İyi akşamlar. Yanlış bir zamanda mı geldim?
Yani şimdi ne siz sorun ne biz söyleyelim.
Bir şey rica edecektim de babanızdan.
Evet. Nedir, ne gibi?
Ege ile Neriman'ın 2 gün sonra kimya sınavı varmış. Bizimkinin notları zayıf. Pek anlamıyor o dersten. Mümkünse diyorum Neriman'la birlikte çalışabilirler mi?
Acaba diyorum bunu hiç biz duymamış mı olsak? Yok saysak.
Ben başlarında olacağım. İçiniz rahat etmezse eğer Gülben Hanım da gelebilir. Misafir olabilirsiniz bize çocuklar ders çalışırken.
Hı hı. Neriman çıkabildi de ben kaldım, evet.
Olur, tamam.
Abla?
Ders çalışacaklarmış Gülben, fosil de başlarında.
Tamam bir şey yok da abla bir şey diyeceğim. Acaba senin kafan diğer konuya mı takılıp kaldı? Ha? Hayır. Sonradan pişman olma diye söylüyorum. Yanlış anlama ya.
Neriman 2 saat sonra burada olacak. Arada Gülben de gelip kontrol edecek. Çünkü uyutur onlar sizi. Terasa çıkarlar sonra, biliyorum ben.
40 yıllık öğretmenim. Bugüne kadar beni uyutan öğrenci çıkmadı, merak etmeyin.
Konuşmayayım, konuşmayayım diyorum da. Vallahi İnci o işi o kadar güzel becerdi ki. Bir güzel uyuttu sizi, gitti çat diye evlendi. Ruhunuz bile duymadı şimdi. Yanlış mı?
Memduh amcaya kızma abla, ne olur, o Ege'ye üzüldüğü için.
Neriman, ablam izin verdi. Hadi yine iyisin.
Nasıl yani? Sahiden mi abla?
Ben size bir şey soracaktım da.
Tabii buyurun.
Kitaplarımı alayım o zaman.
Acaba siz bu aralar
Evet.
Naci Hoca'yı hiç gördünüz mü?
Görmedim.
Tamam peki.
Hazırım ben.
Bakayım. Şu kitaplarına bakıvereyim bir. Ha kimya 12. Kimya yazıyor abla, hiç merak etme. Tamam bana bak. Geyik yapmak, ha ha ha, ki ki ki, kaytarmak hiçbiri yok, tamam mı? Güzel güzel dersinizi çalışın. O kıvırcığın kafası almıyorsa da fazla zorlama. Her koyun kendi bacağından asılacak günün sonunda yani, tamam mı? Ona göre. Hadi.
Hadi.
Değil mi abla? Hadi bakayım.
Basmadım.
Aferin, aferin. Öğrendin. Bak, görüntülü arayacağım ona göre.
Tamam abla.
Hadi, hadi, hadi.
Hadi bakalım.
Allah'ım. Allah'ım sen ablamın aklına mukayyet ol ya Rabbim ya. Ya pamuk gibi oluyor ya kezzap. Ortası yok ki garibimin ya. Ama o da ne yapsın? Haklı. Bütün dengesini bozdular kadının. Ah canım benim.
Neriman.
Hadi siz geçin masaya yerleşin. Ben bir çay koyayım. Sadece 2 saat ona göre.
Dur terlik vereyim sana.
Kitaplarını çıkarttın mı?
Hı hı.
Elementlerden başlayalım. Hoca onları kesin soracakmış çünkü.
Tamam, sen nereden istersen oradan başlayalım.